İskele Kahya Havası. Okuyan Abdullah.
Var ol.
Çömlekçiden çıktım, başım selamet. Kostagi'ye geldim, koptu kıyamet. Ah, çocuklarım olsun Hakk'a emanet. Okuyun Fatiha kahya ruhuna. Çocuklarım olsun Hakk'a emanet. Okuyun Fatiha kahya ruhuna. Dedim arkadaşlar, ne oldu bize? Şimdi anladım ben, vurgun var bize. Ah, makine içerisinde kan çıktı dize. Okuyun Fatiha kahya ruhuna. Makine içerisinde kan çıktı dize. Okuyun Fatiha kahya ruhuna.
Yaşa Giresun. Var ol.
Trabzon'dan çıktım uzun yazıyla, asker vurdu beni yaram sızıyla. Ah, evde ağlaşıyor körpe kuzula, okuyun Fatiha kahya ruhuna. Evde ağlaşıyor körpe kuzula, okuyun Fatiha kahya ruhuna. Yaşa Giresun, yaşa!
Var ol. Hepinize çok teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Videomu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklayın. Eğer abone olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.